Arkadaşlar selam. Hamster Kombat'ta bugünkü on Haziran günlük combo sembollerini sizlerle paylaşacağım. İlk sembol için arkadaşlar P R Time'da hemen aşağıda ilk sembollerimizi aldıktan sonra daha sonrasında market kısmına geçip buradan Sheets ve arkadaşlar hemen yanında olan Meme Coins'i alıyoruz ve günlük beş milyonluk arkadaşlar oyun içi paramızı alıyoruz. Burada da arkadaşlar her dokunuş başına kazanç on üçün üstüne iki üç kere tıkladığımız zaman günlük şifre isteyecek arkadaşlar. Burada da bir milyon oyun içi para veriyor ve bu iki saat sonra yenilenecek arkadaşlar. Onu da kanaldan paylaşacağım. Bilginiz olsun. Takip etmeyenler takip etsin. Daha sonrasında arkadaşlar oynamak isteyenler, e, Telegram üstünde hemen ben açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan girip oynayabilirler ve detaylar için arkadaşlar diğer videolara bakabilirsiniz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.